Merhaba arkadaşlar. Bugün iki bin yirmi dört K P S S ön lisans matematik sorularını çözeceğiz. Hemen birinci sorumuzdan başlayalım. İşlemin sonucu kaçtır demiş. Şimdi rasyonel sayılarla ilgili işlem yapıyoruz. Kaç oldu? sekiz, beş bölü dört çarpı on iki, iki çıkarsak on bölü üç bölü altı, bir çıkarsak beş bölü iki. Şimdi çarptığımız zaman elli bölü on iki bölü beş bölü ikidir değil mi? Birincisini aynen yazıyoruz. İkincisini ters çevirip çarpıyorum. Çarptı iki ile sadeleştiriyorum. altı sadeleştirelim. on oldu. on bölü altı sadeleştirelim. iki ile beş bölü üç sonucunu buluruz. Evet, ikinci soruya bakalım. İşlemin sonucu kaçtır? Hepsini ortak tabana alalım. İki tabanında yazıyorum hepsini. iki üzeri iki üzeri dörtten artı iki üzeri üçün üçüncü kuvveti bölü iki üzeri dördün ikinci kuvveti şeklinde yazıyorum. O zaman düzenliyorum. iki üzeri beş artı iki üzeri sekiz artı iki üzeri dokuz bölü iki üzeri sekiz oldu değil mi? Şimdi ne yapalım? Ee, ortak en düşük olan ifadenin parantezini alıyorum. iki üzeri beş bir artı iki üzeri üç artı iki üzeri dört bölü iki üzeri üç çarpı iki üzeri beş şeklinde yazıyorum. Buradan iki üzeri beşler gitti. Yukarıda kaç buldu? on altı, sekiz daha yirmi dört, bir daha yirmi beş bölü sekiz sonucunu buluruz. Cevap. otuz üçüncü soruya bakalım. Köklü sayılarla ilgili soru sorulmuş. Şimdi yirmi yedi nasıl çıkar? yirmi yedi dokuz ile üçün çarpımıdır. dokuz, üç kök üç şeklinde çıkar. kırk sekiz de on altı ile üçün çarpımıdır. on altı, dört kök üç şeklinde çıkar. yetmiş beş de yirmi beş ile üçün çarpımıdır. yirmi beş de beş kök üç şeklinde çıkar. on iki de dört ile üçün çarpımıdır. iki kök üç şeklinde çıkar. Şimdi yerine yazalım. üç kök üç eksi dört bölü dört kök üç bölü beş kök üç artı iki bölü iki kök üç şeklinde yazılır. O zaman yukarıdaki ifadeyi düzenleyeyim. otuz altı eksi dört bölü dört kök üç bölü çarptığımız zaman otuz artı iki bölü iki kök üç şeklinde. Şimdi birinci ifade aynen yazılır. otuz iki bölü dört kök üç. İkincisi ters çevrilir, çarpılır. Bu da otuz iki oldu. Bu otuz ikiler sadeleşir. iki kök üç bölü dört kök üç kaldı. Bu kök üçler gitti. iki bölü dört, o da bir bölü ikiye eşit olur. Şimdi otuz dördüncü soruya bakalım. Bunları ifadelerini açıyorum ben. Ee, normal ondalık kısımlarından dört bölü on dört bölü yüz eksi on dört bölü bin şeklinde yazıyorum. Bölü yedi bölü on çarpı on iki bölü yüzden. Şimdi bunun paydasını on ile eşitliyorum. Kaç bulduk? yüz kırk eksi on dört bölü bin bölü seksen dört bölü bin oldu. Şimdi ne yapacağım? Birinci ifade Aynen yazılır. yüz yirmi altı bölü bin çarpı bin bölü seksen dörtten. Şimdi ben bunları sadeleştirmem lazım. Bu binler gitti. yüz yirmi altı bölü seksen dört kaldı. Şimdi bu ikisi sadeleştirdiğim zaman üç bölü iki kalır. Bunu da onluğa çevirmem lazım. Onun için beş ile çarpıyorum. beş ile çarptığım zaman on beş bölü ondan o da bir virgül beş sonucunu buluruz. Evet, otuz beşinci soruya bakalım. Şimdi A ve B C sıfırdan farklı birer rakam olmak üzere olduğuna göre A artı B C toplamı kaçtır demiş değil mi? Şimdi ne yapmamız lazım? Değer veriyorum. Şimdi baktığımız zaman ben B'ye A'ya dokuz verdiğim zaman buradaki ifade kaç oldu? Bakın on altı oldu. Demek ki on elden de bir tane aldığı için on yedi olmuş. O zaman A kesinlikle dokuzdur. B de kaç olması lazım? Buradaki ifade dört olması için o zaman B'nin de beş olması lazım. Şimdi baktığımız zaman buradaki A kaçtı? A dokuz değil mi? Ben buraya dokuz yazdığım zaman üçe kaç eklemem lazım? Buraya da beş olması lazım ki sekiz elden de bir onluk aldığı zaman e, e, kaç? sekiz bir daha dokuz olsun. O zaman A dokuz, B de beş, e, C de kaç olur? beş olur. Cevap e, on dokuz buluruz. Şimdi otuz altıncı soru X, Y, Z gerçel sayılar olmak üzere olduğuna göre X çarpı Y kaçtır? Şimdi arkadaşlar içler dışlar çarpımı yapıyorum. üç x eksi üç y eşittir Y eksi iki x. Karşıya atıyorum beş x eşittir dört y. Şimdi buradaki ifadeyi ben düzenliyorum. beş x eksi dört y eşittir sıfırdan. Bu denklemi yazıyorum. iki x e, pardon iki y eksi x eşittir altı demiş buradaki denklem. Şimdi ben bunları taraf tarafa toplayıp buradaki ifade iki ile çarpıp y'leri yok edeceğim. Ee, yok ettiğim zaman burada üç x eşittir on iki, x buradan dört buluruz. X'i dört bulduk. Getirip yerine yazıyoruz. Getirip yerine yazdığımız zaman y'yi de buradan beş buluruz. Benden x çarpı y'yi istemiş. dört çarpı beşten yirmi buluruz. Evet, otuz yedinci soruya bakalım. Şimdi ifadesinin sadeleştirilmiş biçimi hangisidir demiş. Şimdi ne yapmamız lazım arkadaşlar? Ortak olan burada y karelerdir değil mi? O zaman y kare parantezini alıyorum. Burada ne kaldı? iki x artı bir. Burada da eksi parantezini alıyorum. bir artı iki x şeklinde bölü. Burada da baktığımız zaman y ortak parantezini alıyorum. Ee, y iki x artı bir eksi bir artı iki x. Şimdi baktığımız zaman bir artı iki x'ler ortaktır. O zaman paranteze alıyorum. bir artı iki x. Burada ne kaldı? Y kare eksi bir bölü iki x artı bir y eksi bir oldu değil mi? Şimdi ben bu ifadeyi düzenlediğim zaman bir artı iki x y eksi bir y artı birden. O zaman bir artı iki x y eksi bir. Buradaki y eksi birler sadeleşir. bir artı iki x'ler de sadeleşir. Kalan y artı bir olur. Cevap E olur.
Şimdi arkadaşlar otuz sekizinci soruya bakalım. Soruya bakalım. otuz sekizinci soruda ne yapıyoruz? Şimdi dokuzları düzenli bir şekilde yazalım. dokuz üzeri a parantezine alıyorum. bir artı dokuz artı seksen bir bölü üç a parantezine alıyorum. bir artı üç artı dokuzdan kaç oldu? yüz seksen dokuza eşitmiş. O zaman ben bunları ortak parantezine aldığım zaman üç üzeri iki a çarpı doksan bir bölü üç üzeri a çarpı on üçten bu ikisini sadeleştirsem yedi olur. yüz seksen dokuz. Buradaki yedi ile bu yüz seksen dokuzu sadeleştirsem yirmi yedi olur. Şimdi buradaki üç de yukarı eksi olarak gelir. üç üzeri a eşittir yirmi yedi ise a buradan kaç buluruz? üç buluruz. Cevap B olur. Evet, otuz dokuzuncu soruya bakalım. Şimdi eşitliklerin sağlandığını biliniyor. Buna göre x artı y artı z toplamı kaçtır demiş. Mutlak değer sorusu sorulmuş. Şimdi arkadaşlar baktığım zaman bu neye eşitmiş? altıya eşitmiş. Ya buradaki y sıfır olur ya da eksi on iki olur. Ama baktığım zaman y burada neymiş? Mutlağın eksi on ikiye eşit olamaz. O zaman eksi on iki olmaz. Y kesinlikle sıfırdır. Şimdi baktığımız zaman y sıfırsa z ne olur? Z de burada ikidir. ikiden iki çıkarsak sıfır. O zaman z ikidir. Şimdi baktığımız zaman biz z yerine iki yazalım. Yazdığım zaman bu ifadeleri götürdüğüm zaman eşitlik olmuyor. O zaman aynı çıkmıyor mutlak değer. O zaman işaretinin tersi olarak çıkıyor. iki x eksi üç eşittir. Eksi iki x artı beşten dört x eşittir sekiz. X buradan kaç buluruz? iki bulduk. iki bulduk. Y'yi sıfır bulduk. Z'yi de iki bulduk. Kaç bulduk? Cevabı dört buluruz. Evet, şimdi kırkıncı soruya bakalım. Şimdi soruya bakalım. A, B, C pozitif tam sayılar olmak üzere ifadelerden birisi tek, diğeri de çift sayıdır. Hangileri her zaman tek sayıdır demiş. Şimdi arkadaşlar ne yaptım? Biri A'ya tek dedim. B'ye çift, C'ye de çift dedim. iki, bir ve iki dedim. Aynı şekilde bakın burası ne oldu? Tek, burası da çift olmuş oldu. Yani verilen kuralı sağladı. O zaman yerine yazayım. bir, iki ise burası ne oldu? Burası tek oldu. iki, iki burası ne oldu? Çift oldu. bir, iki, iki burası ne oldu? Tek oldu. Bana hangisi her zaman tektir? bir ile üç her zaman tektir. Cevap D olur.